Çok konuşulacak iddia, Ekrem İmamoğlu'ndan Kılıçdaroğlu'na, beni betona gömmek istiyor. C H P'de kurultay öncesi tansiyon artıyor. İmamoğlu'nun cezaevinden verdiği mesajlar ve Kılıçdaroğlu'na yönelik sözleri gündemi sarstı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde, C H P, kurultay süreci yaklaşırken, parti içindeki tansiyon her geçen gün daha da yükseliyor. otuz Haziran'a sayılı günler kala, kamuoyunu sarsacak yeni bir iddia gazeteci Timur Soykan tarafından dile getirildi. İddia, sadece parti içi dinamikleri değil, Türkiye siyasetinin genel dengelerini de etkileyebilecek nitelikte. Kritik iddialar, cezaevinden gelen sözler. Onlar T V adlı YouTube kanalında gazeteciler Şule Aydın, Murat Ağırel, Timur Soykan, Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun katıldığı programda Timur Soykan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden yaptığı açıklamaları gündeme taşıdı. Soykan'ın aktardığına göre İmamoğlu, C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu arasında bir uzlaşı çağrısında bulundu. Genel başkanlarımız birlikte bir yol haritası belirlesin, diyen İmamoğlu, bu sürecin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belirlediği çizgide ilerlememesi gerektiğini vurguladı. Heyetle yapılan kritik görüşme. İmamoğlu'nun talebi üzerine oluşturulan heyette C H P'nin önde gelen isimlerinden Engin Özkoç, Vahap Seçer ve Mansur Yavaş yer aldı. Bu üç isim, yirmi dört Haziran saat on beş sıfır sıfırda Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldi. Görüşmede Engin Özkoç, kurultay sürecinin parti açısından kritik olduğunu ifade ederek, Özgür Özel ile işbirliği yapılması gerektiğini söyledi. Ancak iddiaya göre Kılıçdaroğlu, bu teklife net bir şekilde, ben bu mutlak butlanı kabul edeceğim, diyerek yanıt verdi. İmamoğlu'ndan şok tepki. Görüşmenin ardından Vahap Seçer ve Engin Özkoç, cezaevindeki İmamoğlu'nu ziyaret etti. Yaşananları öğrenen İmamoğlu'nun büyük üzüntü yaşadığı ve Kılıçdaroğlu'nu kastederek, beni betona gömmek istiyor, dediği öne sürüldü. Bu sert çıkış, partideki ayrışmanın ne denli derinleştiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Kurultaya giden yolda derinleşen çatlak. C H P'de kurultay öncesinde yaşanan bu gelişmeler, parti içinde ciddi bir güç mücadelesinin sürdüğünü gösteriyor. Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden yaptığı bu çıkış, parti tabanında ve kamuoyunda büyük yankı uyandırabilir. otuz Haziran'daki kurultay, sadece C H P'nin değil, muhalefetin geleceğini şekillendirecek bir dönüm noktası olabilir.